Yaptık ki tanı merkezi olarak çıktı. Sonra değiştirdik bunu.
Altındağ'da on altı farklı mahallede gençlik merkezleri açan Başkan Veysel Tiryaki gençleri yalnız bırakmıyor.
Seni tanımayan var mı? Tebrik ederim.
Köşe var ya başkanım, böyle de bir fotoğraf var.
Tebrik ederiz.
Aydınlık Evler Mahallesi'ndeki Abdurrahim Karakoç Gençlik Merkezi'ne ziyarette bulunan Başkan Tiryaki çocuklarla sohbet etti.
Kitap okuyor mu herkes? Herkes kitap okuyor. Bravo. Kitap okuma alışkanlığı edinemeyen çocukların hayatta başarılı olma şansı çok az.
Abdurrahim Karakoç Gençlik Merkezi'nde açılan bilim sınıflarını gezen Başkan Tiryaki, çocukların gerçekleştirdiği çalışmalar hakkında bilgi aldı.
İkinci dönemde dinozorlar temasını işliyoruz. Ee, ben çok dikkatlerini çekiyor. Zaten diseksiyon yaparken de
Bunlarla da süsleyebiliriz. Bunları gençlik merkezlerinde çok rahat yapabiliriz başkanım.
İnşallah. Kolay gelsin. Başarılar.